AYT için zor bir soru ama güzel bir soru. R yarıçaplı sürtünmesi çembersel iglonun tepe noktasından serbest bırakılan cismin hareket yörüngesi şekildeki gibidir. Buna göre cismin x yüksekliği yerden ne kadardır? Şimdi cismi serbest bıraktığınızda burayı terk ettiğine göre artık orada tepkinin olmadığı, yani N'nin sıfır olduğunu söyler. Burada önce enerji dönüşümüyle hızımızı bulalım gelin. MGH'ımız var. MGR'miz var. Düzeltelim hemen. MGR'miz var. Yüksekliğimiz ne kadar oldu? MGH artı kinetik enerjimiz 1 bölü 2 M V kare. M'ler burada bakın sadeleşti. G diye aynı tarafa toplayalım. G parantezine R eksi H. Hatta 2'yi de atalım. V kareyi bulduk. Bakın ilk denklemimizi bulmuş olduk. İkinciyi nereden bulacağız? İkinciyi de cismin ağırlığının o yüzeyde oluşturduğu, yani MG'nin bileşen olarak şuraya göre kosinüsünü alacak olursak şu bileşen kosinüs, o da bizim merkezciliğimizi verecek. Yani MG cos tetam neyi verecekmiş? M V kare bölü R mi? Yine M'ler sadeleşti dediniz. G kosinüs ne demek? Şuraya şöyle dik olarak göstereyim. Şu yarıçapımda R olduğuna göre H bölü R. O da V kare bölü R. Bakın buradan yine R'ler sadeleşti. Yani G çarpı H'ın V kare olduğunu bulduk. Şimdi gelin bu iki denklemi birleştirelim. 2G R eksi 2GH eşittir GH. Hocam G'ler sadeleşti dediniz. 2R eşittir. 2H'da karşıya attık. 3H. Demek ki buradan H'ınız ne oldu? 2R bölü 3. Yani A seçeneğinde var.